Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kadir İnanır ameliyat edildi değerli izleyicilerimiz. Hayat arkadaşı ve doktorlarından açıklama geldi. Kadir İnanır son durumu ile sevenleri tarafından takip ediliyor. Geçirdiği rahatsızlık sonrası Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan sanatçı Kadir İnanır'dan haber var. Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili hayat arkadaşı Jülide Kural açıklama yaptı. İnanır'ın son durumu sevenleriyle paylaşan Kural, gerçekleşen başarılı bir operasyonun ardından rutin kontrollerin yapılabilmesi için yoğun bakım ünitesine alınmıştır ifadelerini kullandı. Muğla'nın Ortaca ilçesinde aniden rahatsızlanan Kadir İnanır, ambulansla Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesine kaldırıldı. 2 gündür doktor gözetiminde olan İnanır, dün bir operasyon geçirdi. Hayat arkadaşı Jülide Kural yaptığı açıklamada Kadir İnanır'ın sağlık durumunun iyi olduğunu dile getirildi. Jülide Kural paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Bildiğiniz gibi Kadir İnanır, Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde tedavisine devam etmektedir. Hastalığın seyrinde yeni bir durumun gelişmesiyle, evet değerli izleyicilerimiz, buranın altını çiziyoruz. Yeni bir durumun gelişmesiyle 21 Kasım Pazar günü gerçekleşen başarılı bir operasyonun ardından rutin kontrollerin yapılabilmesi için yoğun bakım ünitesine alınmıştır. Ameliyat sonrası sağlık durumunda olumsuz herhangi bir durum saptanmamıştır. Çok sevdiği halkının onun yanında olduğunu kalbinde hissettiğine eminim. Zor bir durum ama Kadir İnanır hepimizin bildiği gibi çok zorlukları aşacak güçte ve cesarettedir. Her zaman söylediği gibi bu ülkeye barış, büyük barış gelecek ve o günün sevincini hepimiz birlikte yaşayacağız. Saygılarımızla hastaneden son dakika açıklaması. Bizler de kanalımız olarak Sayın Kadir İnanır'a bir an önce iyileşmesini Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Kadir İnanır'a hep beraber dua edelim. İnşallah bir an önce iyileşir. Kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Yayınımızı izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.